Sevgili Oğlaklar, Mart ayı gündemim için karşınızdayım. Özellikle kendinizi yeniden yeniden değerlendirmek ve de stratejik anlamda daha da güçlenmek üzere bir döneme giriyorsunuz. Bir değişim ve dönüşüm dönemine. Bazılarınız için bu çok ciddi kimyasal dönüşüm. Yani eğer yanmadan küllerimizden yeniden doğmak istiyorsak bu biraz hayal olur. Bazılarımız çok ciddi dönüşümler ve kayıplar içinde. Umarım ki kaybınız yoktur. Umarım ki inşallah büyük kayıplarınız yoktur. Çok elim konular izliyor, dinliyor durumdayız ve de mümkün olduğu kadar yaraları sarmak üzere kafa yoruyorsunuz. Evet, Plüton doğrudan sizin burcunuzdaydı ve de bu ileri dereceleri hakikaten bazılarınızı buralarda güneşi olanları yirmi beş dereceden daha ileride güneşi olanları kimyasal anlamda da değiştirdi, dönüştürdü. Şimdi özellikle para eviniz olan ikinci evinizden artık Satürn çıkıp gidiyor ve üçüncü ev alanınıza, yani günlük işleriniz ve günlük telaşlarınız ve de güzel telaşlarınız ve de ticaretinizle ilgili alana geçiş yapıyor. Burası aynı zamanda kardeşlerle ilgili de alan. Demek ki bazılarınız için yepyeni bir dönem, yepyeni bir strateji, kurgulama dönemi. Hep olumlu düşünmeye çalışıyorum. Dengeyi korumak isteyeceksiniz haliyle. Çünkü tam sizin burcunuzdan para evinize geçecek olan Plüton öncelikle parayla ilgili pozitif anlamda bir sınav verdirir. Elinize topluca bir para geçmesi bu dönem mümkün olabilir. Ve yaratıcı yetenekleriniz ve becerileriniz de çok önemli bu ay. Çünkü dokuzuncu ev alanınızda da Başak Burcu üzerinde de çok güzel bir dolunay var. Şimdi Başak dolunayı, topraktaki dolunay aslında bize yine yer hareketlerini düşündürüyor. on beş on altı Şubat'ta, yirmi Şubat'tan on beş on altı Mart'ta ve yirmi Mart'tan sonraki dönemde biz yine yer hareketleriyle ilgili bazı sınavlar verebiliriz görünüyor. Umarım ki olmaz. Şimdi burada, burada özellikle yaratıcılığınız, özellikle yeni iş kurgulama ihtiyacınız. Çünkü on altı derece Başak'ta değişkende olduğu için bu değişken taraf özellikle size biraz cazip gelebilir. Yani şartları değiştirmek isteyebilirsiniz. Eğitiminizin yönünü, formunu, düzenini değiştirmek isteyebilirsiniz. Sezgilerinizle de çok ilgili burası. Yeni bir felsefe geliştirebilirsiniz. Mart özellikle sizin hizmet anlayışınızı başkalarıyla değerlendirme, birlikte hareket etme, kolektif hareket etme konusunda sizi ne derler kamçılıyor.
Dolayısıyla siz birlikte hareket etmek isteyeceksiniz birileriyle. Evet, bunda hiçbir sorun yok. Ve yuva noktanızda da artık güneş var. Dördüncü ev alanınıza güneş geçiyor Koç burcuna. Bu da demek oluyor ki ailenizin ihtiyaçları ve istekleri doğrultusunda hareket etmeniz gerekebilir. Onların sizden beklentileri var demektir. Hem Merkür burada, yani alışveriş, ticaret bunu gösteriyor. Hem de güneş. Burada bir yeni ay var yirmi bir Mart'ta. İşte ondan sonra daha çok aileyle iç içe olacaksınız. Daha çok ailenizi hıfzedeceksiniz anlamına geliyor burası. on yedi Mart güzel bir gün. Venüs Boğa burcuna geçiş yapıyor. Sizin için şöyle önemli, çocuklar da gündeminiz. Üstelik çocuklarla ilgili sizin ya da başka çocuklar. Çocuklarla ilgili şöyle güzel bir gündeminiz olabilir. İstekler ve niyetler konusunda Kuzey düğüm her ne kadar bizi destekliyorsa Venüs'le de tam kavuşumu parayla ilgili bir gündemi çocuklar için olacak bir gündemi işaret ediyor. Çocuklar için parayla ilgili ya da alışverişle ilgili onların mutlu olmasıyla ilgili bir gündeminiz olabilirliğini düşündürüyor. Daha dar bakış açısıyla bir tatile para ayırabilirsin demek durumundayız ama bu bir tatil gündemi değil de sanki hani eğlenceli alanlarda beşinci ev konusu, bu sanki çocuklarla ilgili bir gündeminiz olabilirliğini bize düşündürüyor. Artık para noktasına yirmi üç Mart'tan itibaren Plüton geçiş yapıyor. Sizin için artık sizin burcunuzu geçici bir süreliğine terk ediyor. Hazır o gitmişken biraz nefes alacaksınız. Yaratıcılığınız artabilir. İlişkilerinizi göz ardı etmiş olabilirsiniz. Şimdi biraz daha e, ilişkilerinize eğilmeniz gerekebilir. Yükselen üzerindeki Plüton eğer açıları kötü değilse doğum haritanızda güç de vermiş olabilir. Şimdi parayla ilgili bir güç verecek sıfır bir iki derecelerde. Eğer bu kadar düşük derecelerde güneşiniz varsa ya da yirmi sekiz yirmi dokuz derecelerde güneşiniz varsa Güneş Plüton kavuşumu yaşayacaksınız. Bu bazılarınız için gerçek güçlenme demek oluyor sevgili oğlaklar. Mart ayı da böyle bir ay. Adım adım güçlendiğinizi görebilirsiniz. Dengenizi korumak isteyeceksiniz. Nafile işler yapmak istemeyeceksiniz. Dengeyi korumak burada önemli. Bazı ilişkilerinizi göz ardı etmek isteyebilirsiniz. Görmezden gelmek isteyebilirsiniz. Komşuluk, sıkıcı bir arkadaş, nafile konuşmalar, dedikodular, bunlar da gelebilir. Ama Merkür Koç'a geçtikten sonra biraz daha yirmi bir Mart'tan sonra biraz daha kendi halinizde kalmak isteyeceksiniz. Şimdi on ile yirmi bir Mart'a da dikkatinizi çekeyim. on ve yirmi bir Mart arasında Balık burcu üzerinde Güneş'le Neptün kavuşumu var. İşte o günlere biraz dikkat edelim. Çünkü o günlerde alacağımız kararlar çok yerinde kararlar olmayabilir. Biraz sıkıntılı olabilir. Birileri bu kararı sonradan sorgulayabilir. Sanki Merkür retroymuş gibi on ve yirmi bir Mart arasında biraz dikkat.
Aynı zamanda beş altı Mart'ta ayın da balzamik fazı yüzünden biraz aldığımız kararların arkasında duramayabiliriz ya da karanlık olabilir, ilerlemeyebilir konular. beş altı Mart'a da biraz dikkat edelim. Umarım güzel bir Mart olur, ne kadar olabilirse artık.